Evet, haftalar sonra neredeyiz? Pendik Spor Stadyumundayız. Trendyol birinci Lig'in yedinci haftasında Atko Grup Pendikspor Sakaryaspor'la karşılaşacak. Geçtiğimiz hafta kırmızı beyazlı ekip oldukça güzel bir derbi galibiyeti almıştı. Hadi gelin hep birlikte taraftarlara mikrofon uzatalım. Sizce Pendikspor galibiyet serisine devam edebilecek mi? Nasıl oynayacak?
İyi oynayacak.
Arkadaşlar bu akşam başarılar diliyorum.
Bu maç hakkındaki skor tahminlerini alabilir miyim?
üç bir Pendik.
üç ikiyi hedefliyorum. Bol gol olmasını diliyorum.
Maç bitmeden tam beş dakika önce taraftarı yakalamak için stadyumdan çıktım ama çıkarken ayaklarım tam olarak geri geri gitti. Hatta Pendikspor biraz önce dördüncü golü attı. Yani anlayacağınız öyle bol pozisyonlu oldukça güzel bir maçtı. Şimdi stadyumun önünde taraftarlarımızı bekliyoruz.
Dört tane attık. Bence basitti ya, o kadar Sakarya zorlamadı.
Ve gerçek bir Pendikspor taraftarı olarak gelmiş, kırmızı kırmızı.
Bu benim için çok büyük bir gurur, gururdu. Dört tane attık yani Sakarya'ya. Caner'in kırmızısından da dolayı çok teşekkür ederim.
Hepimiz arkasındayız Pendikspor'un. Bizlere de bu imkanı sunan Ahmetciğim Başkanımıza teşekkür ediyoruz.
Geçen hafta zaten çok iyi oynamıştık Sarıyer'e karşı.
Sen neler hissediyorsun?
Nasıldı maç?
Güzeldi.
İnşallah yolun sonu Süper Lig olur. İyi bir takımdaşlık var. Ee, bugün üç puan aldığımız için tabii çok mutluyuz.
Büyük.
Pendikspor.
Pendikspor.
Teşekkür ederim.